Herkese merhaba dostlar, webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere GeForce Now nedir? GeForce Now Beta kodu nasıl alınır? Bunu anlatacağız. Aslında GeForce Now'un ne olduğu hakkında çoğu kişi bilgi edindi ama GeForce Now Beta kodunun nasıl alındığını çoğu kişi şu anda merak ediyor. Bizler de sizlere GeForce Now Beta kodunun nasıl alındığını anlatacağız. Bunun için nasıl talepte bulunabilirsiniz ve bu kodu nasıl alabilirsiniz detaylarıyla sizlere aktaracağız. Bu arada videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonuna ve videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Nedir bu GeForce Now? GeForce Now internet üzerinden hizmet veren bir platform. Yani GeForce Now bulut üzerinden sayısız oyun oynama imkanı sunarken güçlü donanıma sahip olmadan da internet aracılığıyla oyun oynamanıza imkan sunan bir platform. Buraya gelince aklınızda şu soru da oluşuyor. Türkiye'de internet hızı malumdur. Herkesin kanayan yarası. Acaba bu internet hızlarıyla gerçekten bu platform bize yararlı olacak mı? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Bir süredir GeForce Now yurt dışında hizmet vermekteydi. Türkiye'ye de geldi ve ön kayıtlar başlamış oldu. Bunlar aslında ön kayıt. Özellikle bilgisayarları yüksek performans isteyen oyunları kaldırmayan oyuncular için büyük bir avantaj oldu GeForce Now bu noktada. Üstelik de oyunu indirmek zorunda kalmadan doğrudan oynamaya başlayabiliyorsunuz. Yani bir bulut sistem var. Siz internet aracılığıyla bu bulut sistemine giriş yapıyorsunuz ve aslında uzaktan bilgisayarlara bağlanarak onların sistemleriyle oyunlarınızı oynuyorsunuz. Sizin ekranınıza da bu görüntü yansıyor. GeForce Now on beş Şubat on beş Mart tarihleri arasında kapalı beta'da olacak. on beş Mart'tan sonra ise bu bir aylık süreçte sona gelindikten sonra, hatalar da giderildikten sonra tüm kullanıcılar için bu platforma erişim sağlanabilecek. Şimdi GeForce Now'dan kısaca bahsettikten sonra bu kapalı beta'ya dahil olabilmek için GeForce Now beta kodu gerekiyor. GeForce Now beta kodu nasıl ve nereden alınır bunu sizlere aktaralım. Bu arada beta kodu olmayan kişiler şu anda bu platformu kullanamıyor. Bunun da altını çizmekte fayda var. GeForce Now beta kodu ilk etapta herkese verilmiyor. Sadece bazı oyunculara şu anda verildi. Bazı gamerlarda, YouTuber'larda görmüşsünüzdür. Onlar da beta kodlarını dağıttı. Ama ilerleyen günlerde herkese bu beta kodu sırayla dağıtılacak. Bunu da söyleyelim. Sizler ünlü e-sporcu, gamer ve YouTuber değilseniz bu beta kodlarına şu anda erişim sağlayamıyorsunuz. Ama bu sürece kaydolmak için yapacağımız adımları izlemelisiniz. İlk adımımızdan başlıyorum. İlk olarak arama çubuğunuza burada görmüş olduğunuz gibi gameplus nokta com nokta tr'yi yazıyorsunuz. Yani gameplus nokta com nokta tr sitesine gitmeniz gerekiyor. Bu tabi Nvidia destekli, Nvidia'nın bir sitesi. Bu siteye girdikten sonra sağ üst kısımda görmüş olduğunuz gibi kaydol giriş yap seçeneği bulunuyor. Biz daha önce kaydolduk, şimdi giriş yapacağız. Buna tıklıyoruz ve soldan hızlı giriş ile giriş yap diyoruz. Biz ama sizin nasıl kaydolacağınızı gösterelim. Hızlı girişe geldikten sonra alt kısımda üye değilsen kaydol seçeneği çıkıyor. Kaydola tıklıyoruz ve karşınıza kullanım koşullarını onaylamanızı gerekiyor ve devam diyoruz. İlk olarak bir şifre oluşturmanızı talep ediyor. Buradan bir şifre girebilirsiniz sizler. Biz kendimiz buradan bir şifre oluşturuyoruz hemen.
Alt tarafa doğru geldikten sonra güvenlik sorusu istiyor sizlerden. Siz dilediğiniz bir güvenlik sorusunu buradan seçebilirsiniz. G S M numaranızı girmeniz gerekiyor. Yani telefon numaranızı buradan girmelisiniz. Ve son olarak burada da mailinizi girmeniz gerekiyor ve kaydol seçeneğini tıklıyoruz. Biz daha önce kaydolduğumuz için bu ekran karşımıza çıktı. Sizler de direkt kaydolacaktır. Sizlere göstermek adına kaydol seçeneğini tıklamıştık. Biz bunu tıklıyoruz ve devam diyoruz. Buradan mailimizi tekrardan giriyoruz giriş yapmak için ve devam seçeneğini tıklıyoruz. Biz kayıt olduk. Kayıt olduktan sonra mailimize bir doğrulama linki geldi ve buna tıklayarak hesabımızı doğruladık. Hesabı doğruladıktan sonra sizler kayıt olmuş oluyorsunuz ve buradan biz kendi profilimize giriyoruz. Profile girdikten sonra kod aktivasyonu var. Eğer sizler bir yerden kod aldıysanız buraya kodunuzu girerek GeForce Now deneyimine sahip olabiliyorsunuz beta için. Şu an biz ne yaptık derseniz kayıt olarak aslında on beş Mart'a kadar gelecek kodu talep etmiş olduk. Sıra bize geldiğinde bu koda erişim sağlayarak GeForce Now'a bizler de giriş yapabileceğiz ve kullanabileceğiz. Bu şekilde adımları takip ederek GeForce Now beta koduna sahip olabilirsiniz. Şimdi değilse bile ilerleyen günlerde bu kod sizlere de ulaşacaktır. Eğer bir koda sahipseniz, bir yerden bir kod almışsanız, dağıtılan YouTuber'lardan, gamer'lardan bir kod almışsanız onu da buraya erişim kodu kısmına yazarak kodu aktif edebilirsiniz ve GeForce Now'a şu anda giriş yapabilirsiniz. Bu kodları nasıl elde edebileceğinizi sizlere detaylarıyla anlatmaya çalıştık. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere GeForce Now beta koduna nasıl sahip olabilirsiniz? İlerleyen günlerde verilecek beta kodlarına şimdiden nasıl kaydolabilirsiniz? Bunları anlattık. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve video sizler için yararlı olduysa aşağıda bulunan beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.